Yukarı çık geliyor.
أروح حسين عارفة.
Hı hı.
يا الله. تيجي يا أبو تيجي اللي بيتنا أهلا وسهلا.
Araptırlar. Yaşı kendi.
Evet, bu ben ne kadar قربان أبياجي هم هاتية
Rabim Xwedê jê wela Xwedê tevayê
Sen çağır.
مقول بنية
Tamam karun onu.
Xwedê tevayê
يا
Bunları ben, ben kendine şey yaptım.
Xwedê jê ya Xwedê tevayê
Böyle de diyelim çek çek
شكري عيبي بدم
Xwedê
Dakika şekil şöyle efendim.
Xwedê jê wela bîn Xwedê jê wela Xwedê we zêde bike Xwedê we zêde bike Xwedê îşê we li hev bîne Xwedê jê we cêriya we me silamê we me
Diyor ben şey bayram şekeri vereceğim sizlere. O da razı ve hadi iman deve.
قربان وابم قربان وابم لو نارم جمال دكنا كنا نارم جمال
Xwedê xêra we qebûl ke Xwedê jê wela bîne Xwedê îşê te rizqê we hema inşallah.
Kalk o şekli de en hoşu geliydi bak.
هذا قربان وابم هلينم بالخير
Tamam. O da razı. O da razı.
Ray ray.
ده هلينم باهي
He.
بس
يلي قربان ده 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 ده
Fatih misin? Ha aş bola xatrete serçave mala
من الدار اشتكيتوا علي طلعتهم أكلوا كريتن أكلوا أربع سنين.
Tamam. Ondan sonra bu genç çocuk
أنا تبي قربان أساتم بارتي خراب لحوشي مدبون عرق بخواري دز أساتم بارتي مقوش بوخ ودي.
خودش razı ve خودی ایمان dete. Serçave mırati. Ne? Ne? Beli.
<laughs>
Beli. Serçave mala.
Xwedê îşê we.
İro dünyayı da hoca ihtiyara
Eğer var evci pazar. Hadi inşallah amin ileride haluk.
Abla destete da tamam değil. Değil. Tamam abi. Eğer kazak diye
Baba Aziz var.
Beni.
Hacı abi bu işte ne diyor?
Vallahi.
Ha.
Bu hasrete
Teyze. Bu ablalar bazen hani kurban murban kesip de başka bir şey olduğu zaman gelip kıymetini gösterin bize. İleriki zamanlarda geldiğimiz zaman
Devam.
Bırak malame.
Sahip çıkıyor.
Ama evet.
Lamimici saraçını kaza geçirmiş kız sakat emdini.
Ha. Ev eku tabu evet.
Yok bir tane de bunun kardeşi vardı, kaynı, o rahmete gitti.
O ayağı tımırdı. O da vefat etti.
Bu yanında kaldı, bunun yanında kaldı.
Bir de piroz be.
Anne de
Ne deste de xira xuşmana
Arada gelir gelir onun için orada
anne de
dua bike.
kalıyor.
anne de onun yanında kaldı.
Xudi imanı dete.
Yani o çocuğa faydası olsun diye. Yani yoksa aynıdırlar değişen.
Evet.
Bodrum'a gitti. Var şimdi.
Hadi kolay gelsin teyze, dua edersin.
Kaçıncı oldu burası? Burası Kadriye Demir. Allah razı olsun. Sağ olun.
Önce bir soğuk değil mi?
Bir soğuk
Kanser bizi tembelleştirmiş.
Bizim ya, ya
Yapmaya çalıştık. Bir şey affettiniz mi etmedi?
ettik ettik biz telafi ettik onunkini de
Rica ederim. Ne demek?
Hı.
yazılmamış önceden.
Hı. Size telafi ettiniz mi sen?
Bu süeterlerden bir tane Celal'in babasına verelim o zaman.
İyi.
Bir
Doğrudur zaten.
Değil mi?
telafi ettim onunkini ben.
Çözüm sonra.
He.
E, yapmaya çalışıyoruz.
Hoş geldin başkan.
Evet.
İyisiniz inşallah.
İşte sürünüyorum. Daha yeni hastaneden geldim kızım.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah hayırlı şifalar versin.
Bu da
Şükür. Teşekkür ederim.
Ben sürünüyorum.
Evet, Allah razı olsun. Çok teşekkürler. İyisiniz inşallah. Abla diyor ya çam sakızı çoban armağanı anneciğim sen de bize bak e, bir elbise getirdik.
Evet.
E, Hayrullah Bey bizim Yaşlılar Koordinasyon Başkanımız, Ayfer Hanım Özürler Koordinasyon Başkanımız.
Sağ ol, teşekkür Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Al bunu size getirdik.
Allah razı olsun.
Sen de hediyemizi kabul eyle.
Sağ ol, teşekkür
Yani gerçi sizin haklarınız ödenemez.
Sağ ol, teşekkür
Evet.
Çiçeği de siz takdim edin.
ederim.
Ben arkadaşım elini öpeyim.
Kurban olayım.
Allah size can sağlığı versin.
Sağ ol.
Allah razı
Sağ ol, teşekkür.
Elden ayaktan düşürmesin
olsun.
Sağ ol, Allah
inşallah. Siz de bizden
Amin.
razı olsun.
Allah razı olsun.
dualarınızı esirgemeyin.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet. Evet. Verin elinizi öpelim.
Ben Allah
Ayrıca dosyamız da var zaten.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Dosyamız da var orada.
O e, şey yardımı da çıkınca ayrıca size yardımı da göndereceğiz.
Evde abi var mı yoksa? Tamam başım gözüm üzerine.
Kurban olayım. Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Hocam valla biliyorum olsun.
Zamanımız kısıtlı. Sizden bir fotoğraf karesi alabilir miyiz? Rahatsız. İro dünyayı da roja ihtiyaraya. Roja te ihtiyaracı piroz be. Tahati partiye tesadüf kirin cem cihatın ziyarete yaptım. Ben meyvan Ayfer Hanım. Hay, Hayrullah Bey.
Teşekkür. Fam nekin گفت نزان
Ejimler.
مسافر نه قبل.
Serçav sergülabe Xuda selametine. Xuda selametiye de uş kuna xati.
Evet. Em licine.
Lecine serçavana şkudara lecine on.
He. Em pişta licine قبل.
Serçavana.
He. Ewala ev
Abi Kistani jbona roja îro hediye
Aya ji bo te ye.
Hadi teşekkürler sağ
wiye mehaniye Xuda xêra te wan ser mezin bikin inşallah.
Amin.
Aya ji bo Apo'ye.
Abi jî evê Aporayê te bidî Tamam mı?
Ev ji Qazaxa
Valla kurbanı sani ve roje jimra bu.
Belê.
Çendeki ber.
Belê.
Govala tu biçana parti go ki ayakkabı hebana go ayakkabım katiye ayakkabı tene.
Ev jî neqile Ev jî neqile. Bir dahaki sefere.
Eh eh <laughs> Eyvallah.
İnşallah.
Ola kurbanı خودی زانی دینداری فقیری او خودی بزانی.
Belê belê elhamdülillah.
Yani شغلا متنه یا پنج کچکه از سه کچکه منه از میرک هم پنج حبن لو سیزیا و گدی و یکچی گانن که بر دو حبیان بخوره بری خسته و پیرکا ویا لو کی حسه دا قربان او تکی حسه
Belê. Belê belê. Ne. Ne. Belê. Belê. Belê.
Ana me, me nave me yaz kiriye.
خوش خوش اه خودی
Navê te li wê sizyatî mi?
Li sosyal işler. He, dosyası vardı zaten.
Açın.
Emi emi gazi vekir.
من خودی زانه والله انا دو هواری اتشم دکانیم گوت وربا وان چیا گو چل میلیونه خواتم نگیشت والله میزه دین هيا گو دین مبدم گو والله فرتنا يا دیني وبدم ها گو والله گو امزی دیني ما هيا گو گرا توکم خدای پیزانه قربانی خدای زانه لا والله
Belê.
Öyle sen mi yardımı cemi ana böyle bakın li benda ev kemine mi?
رسولك دعای قنجو موینا قربانی
Dirin atırım bir sen
Yok başım valla geç Allah razı olsun.
از تبنا چند کی من قربانی هم برنا
Teşekkür ederim. Tu baş Tu baş Xwedê razı olsun.
هم برنا وخدي حياتي ولي الفضي عايشة حتى مريض بيني.
Serva Çava hatî? Ya Xwedê razı be. Fırsat et ki.